Ee, hocam bir soru var. Bilmiyorum bizim konumuzla alakalı mı?
Hı hı.
Şimdi biliyorsunuz e, genital bölgeye yapılan lazer epilasyon e, ciltte sarkmaya, kararmaya neden olur mu?
Hı hı.
Şimdi bilmiyorum bizim konumuz mu ama
Aslında çok konumuz değil. O daha çok e, dermatologların konusu. E, orada tabii kullanılan lazer cihazı önemli.
hı hı.
Hangi dozda atış yapılmış o önemli. Yani şimdi lazer bir enerji dedik ya, bir ışık enerjisi dedik.
Hı hı hı.
O verilirken belirli bir e, enerjide ve bir, belirli bir frekansta veriliyor. İşte e, epilasyonda da tabii kıl kökleri hedeflenerek yapılıyor bu.
Yüksek atış, hafif atış.
Belki uygun dozda ve e, frekansta verilmedi. Ona bağlı böyle şeyler görülmüş olabilir. Ama biz aslında lazer tedavisini böyle bir e, cilt kararmaları olan, özellikle gebelikten sonra çok vulvar bölgede kararmalar oluyor. Renk açmada da kullanıyoruz. Yani bu biraz cihazı nasıl kullandığınıza göre, evet, evet, nasıl kullanıldığına göre, evet, ve ayarlandığına göre.
Hangi tip cihaz, nasıl kullanıldığı, nasıl bir hızda, nasıl bir yükseklikte yapıldığı çok önemli.
Yine bir şey daha söylemek istiyorum, çok küçük.
Tabii.
Ya çok böyle off the record yerlerde yapılıyor bu güzellik merkezlerinde, yani bir hekim kontrolü olmadan kullanılıyor bu tarz cihazların çoğu. İşte bu böyle çok sağlıksız komplikasyonlara yol açabilir. Bu tedavilerin mutlaka, hani bunu da buradan söyleyelim. E, bu cihazları herkes alabiliyor. Alıp koyup işte biz lazerle vajinal işte daraltma yapıyoruz diyen var, işte inkontinans tedavisi yapıyoruz diyen var. Bunları kesinlikle hekim kontrolünde olması lazım. Yani oraya, hatta her hastalıkta atıyorum idrar kaçırma için uygulanan protokol ile vajinal daraltma için uygulanan lazer protokolü de farklı. Yani oraya verilecek enerjinin miktarı farklı, uygulanacak frekans farklı, cihazlara göre verilen dalga boyu farklı.
Ya bir de gerçekten e, yani nasıl güvenip de böyle bir yola girebilir insanlar?
Evet, riskli.
Bence asla girilmemeli.
Çok riskli.
Direkt doktora gitsinler. Zaten artık bunu sadece özel sektördeki hastaneler, yani özel hastaneler değil, artık devlet de bu gibi durumlarda müdahaleye kalkışıyor. Çünkü görsel açıdan değil, belki de sağlık açısından bu duruma müdahale etme e, anlamında mutlaka yönlendiriyor. E, tatsız, bence tatlı da bir konu olabilir menopoz. <laughs> Bazı kadınlar menopozu çok seviyor. Bazı kadınlar asla girmek istemiyorum deyip kendini paralayabiliyor. E, menopozun belirtilerini konuşalım.
Konuşalım. Önce menopozun tanımını yapar, yapalım isterseniz aynen Nazlı Hanım.
Tanımını yapalım, nedir?
Şimdi menopoz, menoloji paus, yani e, Latince bu iki kelimenin birleştirilmesiyle elde edilen bir kelime. Son adet demek, adetin bitmesi demek.
Hı hı.
Ama menopoz böyle bir günde gelişen bir şey değil. Bu bir süreç. E, biz bu menopoza geçiş dönemine perimenopoz diyoruz. Bu bazen bir iki yıl sürebilirken bazen üç dört yıl sürebilir. Yani süresi de bu geçiş dönemi de farklı olabilir.
Hı hı.
E, aslında bir, biraz daha geri giderek bir şey daha söylemek istiyorum.
Tabii.
Şimdi biz kız çocuğu anne karnında büyürken yirminci haftaya kadar daha anne karnındayken e, yumurtalık kök hücreleri aktif bir şekilde çalışarak orada yumurta üretimi oluyor. Bu anne karnında yirminci haftada yaklaşık üç dört milyon civarında bir yumurta üretimi var orada. Doğumda bunun seviyesi bir milyona düşüyor. Puberte dediğimiz bu işte ergenliğe ilk geçişte yaklaşık beş yüz bine düşüyor bu yumurtaların sayısı ve yıllar içerisinde de adetle birlikte, kanam-, kanamalarımızla birlikte bu ovaryen rezerv, bu yumurtalıklarımız, yumurtalarımızın miktarı azalarak bu son adete kadar, son yumurtlamaya kadar devam eden bir süreç bu. Ee, doğallığı konusu da biraz e, debatable. Şimdi do- tabii ki doğanın fizyolojik bir süreci bu. Kadınların böyle bir dönemi var ama doğal kelimesinin ben çok istismar edildiğini düşünüyorum. E, menopozda e, yumurtalıklarımız yeterince çalışmadığı için oradan e, hem fertilite kaybı oluyor. Yani aslında menopoz sadece adetin bitmesi demek değil. Adetimiz bitiyor bir, yumurtalıklarımız artık gebe kalmamız için bir fonksiyon göstermiyor. İki, üçüncü en önemlisi o yumurtalıklarımızda folikül dediğimiz birimler var. İçinde yumurtamızın olduğu. O foliküllerden bizim östrojen ve progesteron dediğimiz iki tane çok önemli hayati hormonumuz var. Onlar salınıyor normal e, reprodüktif yaştaki bir kadında. Bu hormonların salınımı da bittiği için e, bir takım hastalıkları da beraberinde getiren bir süreç. Tabii ki fizyolojik bir hayatın bir dönemi ama doğal mı? Doğallığı biraz tartışılır. Bence e, hani doğal şeyine sığınıp e, çok tedavisiz kalabiliyor e, birçok kadın.
Hı hı.
Bunların artık çözümünün olduğu, doğanın da bir takım kısıtlılıkları olduğu daha doğrusu. Hani bunu görmek lazım. Doğa evet çok güzel işleyen mekanizmalar var ama bazı konuları da biraz eksik yapıyor, erken oluyor, geç oluyor. Yani doğa da bazen bazı alanlarda yetersiz kalabilir. İşte bu noktada hekimler devreye girerse en azından çözümleriyle ilgili, semptomların kontrol altına alınması ile ilgili elimizden geleni yapabiliriz. Şimdi menopoz ötelenecek bir şey değil Nazlı Hanım. Yani menopozun yaşı çoğunlukla genetik olarak belirlenen, işte anne, kız kardeş, teyze kaç yaşlarında girdiyse genellikle o yaş grubunda girilen bir dönem.
Hı hı. Yaşam koşulları da etkileyebilir mi bu durumu?
Kesinlikle etkiler.
Yani mesela benim teyzem otuz beş yaşında oldu. O da işte e, dayım rahmetli oldu. E, Allah rahmet eylesin. E, çok öncesinden bahsediyorum. yirmi yıl öncesinden bahsediyorum. E, yani trafik kaza- kazasında vefat etti. Teyzem de kendisinin o haliyle gördü ve o sene içerisinde değil, o ay içerisinde menopoza girdi. Hani bazı büyük yıkımlar, bazı büyük stresler, işte ekonomik şartlar, biliyorsunuz Türkiye'de yaşıyoruz artık.
Kesinlikle. Hı hı.
E, tartışmaya kapalı bir konu bu. Hani bunlar da etkileyebilir mi? Sadece genetik faktörlerin dışında.
Yok, genetik aslında yüzde otuzu, on ila otuzu kadar. Bahsettiğiniz gibi yaşam koşullarının kötülüğü, yüksek seviyede stres, sosyoekonomik seviyenin düşük olması, sigara kullanımı, kötü beslenme, yetersiz C ve D, C demeyeyim de D vitamini alma, kalsiyumdan fakir, evet.
Kendinden vazgeçme yani.
Bir sürü şey bunun zamanını öne çekebilir.
Hı hı.
Ama şunu e, söylemek istiyorum. Şimdi menopoz kendini neyle gösteriyor? Adet boz, adetler bozulmaya başlayınca e, insanlar bir şüphelenip doktora başvuruyorlar. Şimdi normalde atıyorum beş güne bir kanama görüyorsa bir kadın, bunun önce sayısı günü azalıyor. üç güne bir kanama görmeye başlıyor. Sonra daha yoğun kanama, yani o perimenopoz dediğimiz menopoza yaklaşılan dönemde yoğun kanama ataklarının olduğu günler, bazen de iki üç ay hiç kanamaların olmadığı böyle bir dengesiz patern oluyor ve en sonunda hiç kanamaların görülmediği artık bir dönem başlıyor ve bizim bir hastaya siz menopozdasınız diyebilmemiz için bir yıl boyunca hiç kanama görmemesi lazım.
Hı hı.
İdeal olan aslında elli yaşın üzerinde bu sürecin başlaması. Ama Türkiye'de kırk altı kırk yedi yaş diyebiliriz. Bir tık daha erken e, genel dünya popülasyonuna göre. kırk yaşın er, altında olmasına da aslında biraz er, biraz değil erken e, menopoz diyoruz. Yani sürecin bu yumurtalıkların çalışmaması, oradaki foliküllerin tükenmesi sürecinin erken başladığı bir dönem.
Bir de hocam menopoza girdim deyip iki sene sonra tekrar regl olanlar var biliyorsunuz.
İşte bu bahsettiğimiz gibi bir, bu bir süreç.
Hı hı.
Ee, bu süreçte tabii kanama, hı hı, kanama patern, aynen, aynen.
Aslında bitişin süreci değil mi? Tekrar yaşanabilir.
Yani az önce anlatırken şuraya bağlayacaktım aslında. Ee, bizim kadınlar için yumurta, yeni yumurta üretimi anne karnında yirminci haftada son buluyor. Biz ise artık son, yani anne karnındaki o yirminci haftadan sonra yumurta kök hücresi çalışmıyor. Yani yeni üretilen bir yumurta yok. Biz bir yumurta havuzuyla doğuyoruz. Yaklaşık bir milyon kadar, o da yıllar içerisinde kullanılarak ya da kullanılmayan da azalarak bir son döneme kadar ilerliyoruz. Yani yeni üretilen bir şey yok. Bir yerde başlangıcın bitişi gibi bir grafiğimiz var.
Bir hastanız yazmış Hilal Peker. E, Leylim Hanım mükemmel biri. Bugün daha kendisine muayeneye gittim. Aşırı tatlı biri.
Evet, Hilal Hanım muayeneye <laughs> gelmişti, takip ediyormuş demek ki.
Hilal Hanım siz de çok tatlısınız.
<laughs> Öpüyoruz sizi.
<laughs> Evet, hocanız gerçekten çok tatlı. Hocanız artık bizim de hocamız. Ee, Allah bozmasın. Peki Türkiye'de menopoz yaş aralığını da konuşalım. Gerçi az önce biraz bahsettik ama e, net bir rakam var mı bununla ilgili?
Hı hı. Yani ideali dediğim gibi.
Yani net bir e, sayı, sayı demeyeyim, yaş skalası.
Hı hı. İdeali Nazlı Hanım ellinin üzerinde olması. Türkiye'de yaklaşık kırk altı kırk yedi yaşlarında daha sık görülüyor. kırk yaşın altında olmasına da erken menopoz diyoruz. Aslında biraz şöyle de bir şey söyleyebiliriz. Şimdi insan ömrü çok uzadı farkındaysanız. Önceden kırk elli yaşlarında vefat ederken insanlar, şimdi artık seksenler doksanlar normal oldu. Yaşlılık yaşı değişti. Bundan şuraya bağlayacağım. Şimdi menopozda geçirilen ömür çok uzadı. Yani menopoz öyle üç beş yıl kalınan bir süreç değil. Neredeyse otuz yıl tabii değişebilir.
Geçirilen bir zaman var ve dolayısıyla bunun iyi anlaşılması ve e, bunun sıkıntıları ile ilgili çözümlerin aranması gerekiyor. Az bir zaman değil. İnsan hayatının neredeyse üçte biri menopoz dönemiyle geçiyor. Kadın hayatının diyeyim daha doğrusu.
Ee, peki şimdi et, aslında erken menopozun nedenlerini konuşmak istiyorum. Az önce konuştuk ama buna yine beslenme, işte e, az önceki söylediğimiz belirtiler, ek olarak bir şeyimiz yok.
Tabii ki onlar da tetikleyebilir. Ek olarak aslında bir takım kromozomal bozukluklar olabilir. Mesela Turner sendromu gibi işte e, kromozom sayısında yetersizliğin olduğu bir hastalık ya da Fragile X diyoruz. O da Fragile X hastalığında da böyle prematür overyen yetmezlik görülüyor. Yani yumurtalıkların erken dönemde iflas etmesi görülebilir. Bir takım <coughs> genetik bozukluklar olabilir. Bir takım otoimmün bozukluklar olabilir. Yani tip bir diyabeti olan, Hashimoto'su olan, Sjögren hastalığı olan kişilerde de bu daha erken görülebilir. Yani orada da şöyle bir mekanizma oluyor. İmmün sistem kendi dokularını yabancı gibi algılayıp onlarla bir savaş e, paternine giriyor ve o dokuları harap edici bir etkisi oluşuyor.
Hı hı hı.
E, otoimmün mekanizmalar olabilir burada altta yatan. Yine sigara, yani her şeyin başı, her konuda en önemli risk faktörlerinden biri.
Halay başı diyelim biz ona.
Evet, halay başı gerçekten. <laughs> Sigara da benzer şekilde orada polisiklik hidrokarbon onun içerisindeki yine menopozu tetikleyebilir. Bir takım cerrahi sebeplerle geçirilmiş ameliyatlar menopoza yol açabilir. Diyelim ki hastanın büyük bir büyük bir miyomu var ve ameliyat olması gerekiyor. E bu ameliyat sırasında yumurtalık, normalde yumurtalıklar bırakılır genç kadınlarda ama dokunun kanlanmasını, yumurtalığın kanlanmasını bozan bir işlem yapılmak zorunda kalınabilir.
Hı hı.
Yani bir cerrahi yöntem nedeniyle erken menopoz olabilir. Ya da bir kanseröz hastalık vardır. Onun için kemoterapi, radyoterapi görmek gerekebilir. Burada bu tedavide kullanılan e, ilaçlar, işte verilen ışın tedavileri de yine yumurtalıklarda kalıcı hasara yol açıp erken menopoza yol açabilir. Yani bir sürü e, şey var. Genetik, evet, risk faktörleri var.
Temel faktör var yani.
Genetik dışında e, bir takım risk faktörleri var. Buradan ama şunu e, alalım, bu take home message diye. Adetlerimizle ilgili bir dengesizlik olduğunda mutlaka doktora gitmemiz lazım ki bu süreci en başından doğru takip edilirse bu bir takım semptomlara yol açıyor.
Doktora gidelim.
Az önce çok sırası gelmedi, söyleyemedim. Bu semptomlar kontrol altına alınabilir. Şimdi menopozun yaşı ötelenemez. Yani elli yaşında girecek bir kadına bizim bir vereceğimiz bir ilaç ya da bir ameliyat tekniği yok. Bunu beş yıl sana zaman kazandıralım. Öyle bir yöntem henüz yok. Belki on sene sonra bulunacak öyle bir. Şu an kök hücre çalışmalarından bahsediliyor. Yani yumurtalıklara kök hücre verilerek ömrünün uzatılabileceğine dair.
Hı hı hı.
Biz ne yapabiliyoruz burada? Şimdi menopozun yol açtığı bir takım semptomlar var. Bu semptomlar kontrol altına alınabilir. Ne gibi? İlk dönemde, erken dönemde en sık bu vazomotor semptom dediğimiz işte ateş basmaları, gece terlemeleri, uyku bozuklukları, mod değişiklikleri, deprese bir hal, sinirlilik olabilir. Onun dışında kardiyovasküler sistem hastalıklarında artış görülüyor. Yani bu koroner sistem hastalıkları, miktarı artıyor, inme görülebiliyor. İşte kanda bu yağ lipidlerinin miktarı, L D L dediğimiz kötü huylu lipidlerin, kolesterolün miktarı artıyor. Damar sertleşmesi görülebiliyor. Hipertansiyona zemin hazırlayabiliyor. Yani buradan aslında bunları saymadan önce küçük bir şey söylemek istiyorum.
Tabii, buyurun.
Şimdi yumurtalıklardan östrojen ve progesteron salınıyor dedik. İçerisinde foliküller var.
Hı hı hı.
Bu östrojen ve progesteron sadece genital organlar için gerekli olan hormonlar değil. Bunlar bizi, evet, adet görmemiz bu hormonlara bağlı. Bunlar bizim rahim iç tabakamızı etkiliyorlar, kalınlaştırıyor, inceltiyor. Burada bir görevi var, fonksiyonu var ama bu östrojen ve progesteronun reseptörleri vücudun her yerinde. Ciltte, beyinde, kardiyovasküler sistemde. Dolayısıyla östrojenin azalmasının etkileri sadece genital organlarda olmuyor. İşte bizim e, Alzheimer'da bile şu anda e, eğer yeterli tedavi, hormon tedavi, yani replasman tedavileri yapılamamış kadınlarda menopoz döneminde Alzheimer'a bir yatkınlık oluşacak, oluştuğu söyleniyor. Çünkü bilişsel fonksiyonları da bozuyor. Yani östrojen çok e, <coughs> kıymetli bir hormon. Genel vücut sağlığımız için de.
Ee, bu konuyu da kapatıyorum. Genital estetiğe geliyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Orada birkaç tane süremiz azalıyor çünkü.
Hı hı.
Birkaç tane soruyu üst üste sormuş olayım size.
Tabii ki.
Sonra da kapanış yapalım.
Hı hı. Tabii ki.
Genital estetik nedir? Çeşitleri nelerdir? Ameliyatsız yapılabilir mi? İşlemleri ne kadar sürüyor?
E, genital estetiği de şöyle e, hı hı.
Ve bir de yaş sınırını da konuşalım orada.
Şöyle söyleyelim. Şimdi cinsellik fark edildi dedik az önce H P V konuşurken.
Hı hı.
Cinselliğin fark edilmesiyle birlikte cinsellikten e, istenen beklenti de arttı.
Hı hı.
Yani biz bazen fonksiyonel sebeplerle bu tarz ameliyatları ya da ameliyatsız prosedürleri uygulayabiliyoruz. Bazen de e, kozmetik sebeplerle yapabiliyoruz. Bu değişik e, niyetlerle yapılabilir. Dediğim gibi cinsellik amacı, yani amacımız cinsel fonksiyonların geliştirilmesi. Neler yapılabilir?
Hı hı.
İşte vajinal daraltmalar, e, labioplasti dediğimiz iç dudakların küçültülmesi ya da labium majüslerde yaşla birlikte doku kaybı oluyor, sarkmalar oluyor. Oralara hyaluronik asit ya da yağ enjeksiyonları yapılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında işte bu kararmalar varsa genital bölgede renk açma yapılabilir. Yani hastanın e, şikayetine göre değişik e, prosedürler yapılabilir. Bunların bir kısmı da fonksiyonel, yani kozmetik amaçlı değil, fonksiyonel e, bozukluk olduğu için. Örneğin hastamız üç tane normal doğum yapmıştır. E, vajinal bağ dokusu gevşemiştir. O zaman onu <coughs> sıkılaştırmak için eğer ileri seviyedeyse bir cerrahi teknik gerekirken hafif seviyede olanlar için de lazer ya da radyofrekans yöntemlerle daraltma işlemini deneyebiliriz.
Lazerle. Ve yaş sınırını da konuşalım.
on sekiz yaş, yani on sekiz yaşın üzerindeki bütün hanımefendiler Böyle bir muayene olabilir, bir sıkıntıları varsa ya da bir bu konuda bir farkındalıkları varsa bir jinekoloğa muayene olup taleplerini dile getirirlerse ona uygun bir muayene yapılır. Tabii ki biz
Ama gidip de böyle keyfi olarak yaptırmayın yani. Hakikaten vücut buna ihtiyaç duyuyorsa.
tabii ki yapmaz zaten. Yani ben e, meslektaşlarımın çoğunun çok etik çalıştığını düşünüyorum. Ben de öyle birçok hastayı poliklinikten ya gayet iyi görünüyorsunuz diye e, muayene sonucunda
Türkiye'de diye bir genelleme yapmayacağım. Özel hastaneler için de bir genelleme yapmayacağım ama biliyorsunuz az önce konuştuk birçok yerlerde şey, şey, güzellik merkezlerinde de yapılan işlemler.
merdiven altı yerlerde. Hı hı.
Hatta oralara kadar e, geçti biliyorsunuz bu yapılıcı yapılmaz, yani onların yapmaması gereken ama işte hekim kontrolünde yapılması gereken bu durum e, oralara kadar kaydı. Yani hani biraz daha işi ticaret kazanayım ya ne olacak deyip e, yapan hekim, tırnak içinde hekim çok var.
Yapan da çok var.
E, ben çok eminim hani Sağlık Bakanlığı'na bağlı ya da bu mesleği özveriyle cani gönülden, gönülden yapan hekimlerin yapmadığına çok eminim.
Ben yani şöyle diyelim Nazlı Hanım, şimdi her mesleğin iyisi var, kötüsü var. E, avukatlar arasında da işini iyi yapanlar var, suistimal edenler var.
Hı hı.
İlla ki bizim camiada da vardır ama bunların sayısının çok az olduğunu düşünüyorum ben. E, meslektaşlarımın çoğunun etik sınırlar içerisinde çalıştığını düşünüyorum. E, biz de öyle hasta her talebi, yani bir şeyin oluru var, yapılabilecek olan var, yapılamayacak olan var. Biz şimdi hastanın taleplerini dinliyoruz. Bir yandan da muayene edip yani o taleplerle bu muayene bulguları örtüşüyor mu? Yani neler yapılabilir?
Hı hı.
Ne kadarı zaten normal, ne kadarı işte bozukluk? Önce onu bir kendimiz anlayıp sonra hastamızla bunu geri, şeyler üzerinde yani fotoğraflarla, maketlerle göstererek. Şimdi kadınlarda şöyle bir dezavantaj var Nazlı Hanım. Kadınların cinsel, vajina içeride olan bir doku. Yani kadınların o yüzden e, cinsel organını keşfetmesi çok daha zaman alıyor ve yıllar alıyor.
Hı hı.
Yani böyle dokunabildiğimiz, gözle görünen bir yerde değil. Dolayısıyla kadınlarda bunu, bu bölgeyi tanıma, anlama süreçleri de çok daha geç olabiliyor. Biz de bu bölgeyi önce ilk bu şikayetle gelen hastaya bir anatomiyi anlatıyoruz. İşte maket üzerinden diyoruz ki bakın burası dış dudaklar, burası <coughs> iç dudaklar, burası klitoris.
Hı hı.
Bunların işte ortalama şekli böyle olur. Sizinki şuna daha çok benziyor gibi. Yani biraz hastayı da önce bir eğitim, sonra şikayetlerini dinleyip makul seviyede yapılabilecek bir şey varsa yapılır, yapılmazsa takip edilir.
Hı hı. Peki ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Gerçekten sorduğum e, çok fazla soru vardı.
Ben teşekkür ederim Nazlı Hanım.
Hepsinin cevabını aldım. E, dilerim izleyicilerimiz de kendi içlerinde soramadığı bazı soruların <laughs> yanıtlarını almıştır. Sizi uğurluyorum, veda ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim Nazlı Hanım.
Yeniden görüşebilmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Hocamı uğurladık. Yeni bir canlı yayında Cuma günü aynı saatte yeniden sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Üşütmeyin, hava çok soğuk.